Evet Ratan, söyle bana.
Raigar'a ulaştın mı? Anandi yanında mı? Nasılmış? Onunla konuşmama izin ver.
Hayır Ratan, benim bir işim çıktı. Bu yüzden Devgar'a geri dönmem gerekiyor.
Büyük anne. O kız çok gürültü yapıyor. Bir türlü susmak bilmedi. Yanına gidip hemen ona bir çeki düzen vereceğim, tamam mı?
Şuna baksana. Onu susturmak mümkün değil. Ne yapacaksın ki sen?
Bu işi bana bırak büyük anne. Anahtarları verir misin? Ne düşünüyorsun büyük anne? Bana tamamen güvenebilirsin.
Secel teyze lütfen kapıyı aç. Çok korkuyorum lütfen. Kalk abla. Teyze?
Hey! Nereye gidiyorsun? Seni buradan çıkarmak için geldiğimi düşün. Ama ben o kadar iyi kalpli değilim. Neden bu kadar yüksek sesle bağırıyorsun? Burada sana bir şey yapan mı var? Söyle. Yok değil mi? Ve neden kapıya bu kadar şiddetli vurdun? Yoksa içeride hayalet mi var? Söyle.
Teyze çok korkmaya başladım burada. Çok büyük fareler var biliyorsun. Şimdi bir tanesi geçti buradan öylece. Orada da bir şey hareket ediyor. Ya yılansa teyze? Lütfen beni çıkar buradan.
Hala elimden kurtulup kaçmaya çalışıyorsun. Bekle, bekle bakalım.
Teyze! Teyze ne yapıyorsun? Neden ellerimi bağlıyorsun? Canım çok yanıyor teyze. Amacın ne?
Bu kadar yüksek sesle bağırmaya devam edersen seni bir gün daha bu odada tutarım.
Teyze neden ellerimi bağlıyorsun?
Sus, sus, daha fazla konuşmayacaksın. Şimdi kapıya vurmak ne demek göreceksin.
Teyze! Teyze lütfen kapıyı aç. Beni buradan çıkar lütfen.
Anandi için dışarıdan yemek alacağım ben.
Ama yemeği ona nasıl vereceğiz peki? O da kilitli ve anahtar da büyük annemde. Ya yakalanırsak?
Bay Kirti her sorunun bir çözümü var der ve bunun da bir yolu olmalı. Sadece odaklanmamız gerekiyor.
Lütfen beni hemen çıkarın. Teyzem ellerimi de bağladı zaten.
Ratan arıyor. Ya Anandi'yi sorarsa ona ne diyeceğim şimdi? Merhaba Ratan.
Secal, Anandi nerede?
A- Anandi e, ne oldu?
Prem abinin verdiği, Anandi'nin sakladığı bardak kırıldı. Kendimi gergin hissettiğim için sordum. O, o iyi öyle değil mi Secal? Bana, bana doğruyu söyle lütfen. Bir şey yok değil mi?
Evet, elbette Anandi eğleniyor. Onun için sen hiç endişelenme Ratan. Ee, seni anlayabiliyorum. Ne de olsa bir annesin. Çocuklarımız uzaktaysa hep onları düşünürüz biz. Aslında Anandi Kanku ile dışarı çıkmıştı.
Tamam Secal. Seninle konuştuktan sonra içim rahat. Ama bu bardak meselesini ona söyleme. Yoksa çok ağlar ve hepinizin başına bela olur.
E, tabii. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Lütfen beni affet Ratan. Gerçeği senden saklamak zorunda kaldım.
Anne, neden beni burada bıraktın? Çok korkuyorum. Lütfen babamı gönder, alsın beni. Artık burada kalmak istemiyorum.
Ama Cigar, bu yemeği Anandi'ye nasıl ulaştıracağımızı hala bilmiyoruz ki.
Bence biz bunun bir yolunu mutlaka buluruz. Evdeki herkes şu anda bir yerlerde ayakta olmalı. Bu yüzden bizi fark edebilirler. Bu işi yemekten sonra yapalım.
Tanrım, lütfen bana yardım et. Lütfen birini gönder buraya beni al alması için. Lütfen. Lütfen Tanrım.
Anandi ağlamayı kesti mi?
Zavallıcığım ağlamaktan yorgun düşmüş olmalı.
Hadi. Yemeğe başlayalım şimdi. Ne oldu? Bu kız yüzünden hepiniz yemeğe saygısızlık ediyorsunuz. Hadi, yemeğinizi yiyin.
Yeter.
Anne, susadım. Su istiyorum. Burada bir damla bile su yok. Lütfen biri bana su getirsin.
Büyük anneciğim, yemeğimi bitirdim. Gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Büyük anneciğim, ben de bitirdim.
Hı? Hı.
Cigar, Anandi'yi görebildin mi?
Hayır. Hayır, göremiyorum. Uyudu mu acaba? Hiçbir şey göremiyorum. Aman tanrım Anandi. Bunu sana kim yaptı?
Ne oldu Cigar?
Anandi'nin elleri bağlı. Nasıl yemek yiyecek?
Kim yaptı bunu? Şimdi ne yapacağız?
Cigar, içeri girebilir misin?
Tamam. Deneyeceğim.
Evet. Dikkatli ol.
Tamam.
İkiniz burada ne yapıyorsunuz? Bana hemen cevap verin. Burada ne yapıyorsunuz? Burada ne işler karıştırıyorsunuz?
Cigar, Kanku, siz burada ne yapıyorsunuz?
Bakın şunların yaptıklarına. Anandi'ye baka baka o kadar şımardılar ki. Sözüme karşı çıktılar. Hatta işbirliği yaptılar. Anandi'ye yemeğini ve tatlısını götürüyorlar. Bakın. O pencereden içeri girmeye çalışıyorlar. Görüyor musunuz?
Bu kızın yapmak istediği de buydu. Bu yüzden telefonu aldı. Anne kızın arasına girdi. Sen neden buna izin verdin ki?
Cigar, aşağı gel.
Yanlış bir şey yaptın. Artık söylediklerini kim dinler ki? Ben artık bundan sonra sana asla uymayacağım.
Beni mi sorguluyorsunuz? Hadi yanıldığımı kanıtla.
Evet. Çünkü verdiğiniz ceza doğru değil. Bunu hak etmedi.
Anandi bu kadar büyük bir cezayı hak edecek bir şey yapmadı büyükanne.
Hayır, ben onu cezalandırmadım. Ben ona sadece ders veriyorum.
Onu aç bırakmışsınız. Karanlık bir odaya kapatmışsınız. Böyle ders mi olur büyükanne? Su bile yok. Zavallı kız korkudan uyuyamayacak.
Cigar, büyüklerle böyle konuşmamalıyız.
Bak büyükanne. Günümüzde öğretmenler bile öğrencilerine çok sabırlı ve saygılı davranıyor. Ebeveynler de çocuklarını eskisi gibi tuvalete kilitlemiyor.
Anandi'ye çok yakın davranıyorsun. Onu neden destekliyorsun? Daha önce Anandi'yi hiç sevmezdin.
Evet hala. Ondan pek hoşlanmıyorum ben. Ama Anandi'yi asla böyle cezalandıramazsınız. Yanlış her zaman yanlıştır.
Dinle Cigar. Şimdi her şeyi anlıyorum. Birkaç gün Anandi ile zaman geçirince sen de onun gibi öğütler vermeye başladın ve büyüklerine konuşmayı unuttun.
Hayır, unutmadım ama büyükler çocuklarına böyle davranmamalı.
Büyük anne, Anandi'ye yaptıkların çok yanlış.
Hey Kanko. Büyük annenden hemen özür dile. Hadi.
Su. Lütfen su verin. Çok susadım. Büyük anne. İnan bana hiç sesimi çıkarmadım bile. Büyük anne lütfen. Su ver bana.
Dur, izin ver. İpi çözeyim.
Şimdi bir şey söyleme. Sadece yemeğini ye.
Büyük anne, önce su içebilir miyim? Ben çok susadım. Teşekkür ederim. Bana yemek getirdiğin için. Ama neden daha erken getirmedin? Çocuklara kim böyle davranır? Annem bana hep çocukları sevmemiz gerektiğini söylüyor. Aynı senin Tanrı'ya olan sonsuz saygın gibi. Ama büyük anne, senin tek yaptığın şey beni cezalandırmak.
Bak kızım, benimle konuşmayı bırak da sadece yemeğini ye. Biliyor musun, Gopal yaramazlık yaptığında annesi onu böyle cezalandırırdı. Onu bir iple bağlardı. Anladın mı? Ama kendi çocuğunu cezalandırmanın ne kadar acı verici bir şey olduğunu o da çok iyi biliyordu. Ancak o çocuğunu yaptığı bir hata yüzünden cezalandırmazsa onun şımaracağını oldukça iyi biliyordu. Bu yüzden taviz vermek doğru değildi. Bir anne çocuğuna onun iyiliğini düşündüğü için ceza verir.
Anladım büyük anne. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ve sen bana yemek getirdin. Bu beni sevdiğin anlamına geliyor değil mi büyük anne?